Evet arkadaşlar, kaotik bir adliye gününden hepinize selam ama kaotik güne başlamadan tatlı kombinime bakın. Bence çok güzel oldu. Bu kabanın stoğunu ne kadar beklediğimi bilemezsiniz ama aldım en sonunda. Böyle de bir çanta almıştım. Bunları kombinledim. Dışarıda kahve içmeyi bıraktığım için kendime kahve yapıyorum ve ben hala buzlu içiyorum arkadaşlar. Kış gelmesine rağmen çok seviyorum. üç tane ağır ceza duruşmasına gireceğim. Üçü de yasaklı madde. Çağlayan Adliyesi'ne geldikten sonra girişte sizi böyle bir tablo karşılıyor. Her katı görebilirsiniz. Bilgilendirici. Yavaşça mahkeme salonumuzu arıyoruz. Burada aradığın şey bulmak çok zor. Mahkemeye girerken de öğrenci kartınızı veya stajyer avukatsanız kartınızı göstererek girebilirsiniz. Alıyorlar zaten, sıkıntı çıkmıyor. Diğer duruşmayı bekliyordum ki kavga çıktı arkadaşlar. Ama benim dikkat var, dedikodu duyunca hemen nasıl kilitleniyorum oraya. Sonra o kadar acıktım ki yemekhaneye gideyim dedim. Yemekhane de kapanmış. Sonra oradaki abla bana poğaça verdi. Yüzünde de bembeyaz olmuş. Abla dedim, normalde de beyazım. <laughs> Sonra da arkadaşlar adliyeden çıkıyoruz. Güzel ve kaotik bir gündü. Hoşçakalın.